Bazı dergilerde bu işin üzerine fazla gitmeyin vesaire söylenmiş gibi ifade ediliyor. Ben katliyen böyle şey söylemedim. Çünkü ıslahımızın şeyi beyanı haricinde sadır üstürme yazılısı üzerine bir şey şey mi hayır ben öyle bir şey söylemedim yani söylemem de çünkü cevazı vermek gibidir yani ne oldu bizim şeyimizin fevkinde bir şeydir biz ıstığımızdan nasıl duyduksa nasıl terfi edilmişler şimdi kadar nasıl gelmişler öyle onun şeyine onun rabacın şeyiz. Şimdi bu meseleyi şey denler, büyük hata ediyorlar yani. Risale-i Nur'a büyük bir iptira ediyorlar. Sadakatsızlık istiyorlar. Bu Risale-i Nur'a tecavüzdür. Şimdiye kadar öyle bir altı yakın meşhur da bir şey olmamış da şimdiden böyle çeşit şey uğraması, sağlaştırma uğraması, doğrudan, doğrudan doğru yarı yani, sağlığı nura tecavüzdür yani. Bütün onların hukuklarına, ağabeylerin hukuklarına tecavüzdür. Sağlığı nurun sağlaştırması, Baştan başa ihanettir Risale-i Üstadın hukukuna tecavüzdür. Hiç, bir, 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 şekilde cevap verilemez. Üstadı beğenmemek gibidir. Üstadın sözleri yerine başkalarının sözlerini şey, şey etmektir. Buna karşıyız. Risale-i Nur'dan başka, Risale-i Nur'un esasından başka, şimdi kalıp talip olduğu üzere şimdiye kadar geldiği gibi onun hilafında sağdırı şey altında şey defisisi altında yapılanlar tecavüzdür Risale'in ona. Biz böyle itikad ediyoruz. Ve böyledir de şimdiye kadar hiç değiştirmedi de neden bu iş böyle oldu? Demek ki bazı maruzlar var. risale çekemiyorlar yani. Kendi ifadelerini Risale-i yerinde kendi ifadelerini beyanlarını sokmak istiyorlar. Bu bir aşırı davranıştır. Bunun şiddetle önlenmesi lazımdır biz elimizden gelse her tarafa çıkarak bu ihaneti, bu, bu tecavüzü lanet Lanet olsun yani. Bunu kim yaptıysa elleri, bacakları kırılsın bunların. Bundan ne tecavüz ya? Utanmadan, şey etmeden. Hadi.